Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ankara'da Kurtuluş semtinde 6 Şubat depreminden Ankara'ya uzanan, Ankara'da Vakıflı sofrasına uzanan bir hikayeye, bir girişimci kadının hikayesine tanıklık edeceğiz. Buraya yemek yemeye geldim. Bakın, muhteşem bir ortam, tamamıyla Hatay'a özgü. Ev yemeklerinin, Hatay'a özgü mutfağın, işte kısır, kağıt kebap, içli köfte, tüm ev yemekleri, her türlü yemeği rahatlıkla yiyebileceğiniz, ev yemeklerini taze taze bulabileceğiniz bir mekandayım şu anda. Gelip burada yemek yiyebilirsiniz. Günlük menüler de çıkıyor. Birazdan sizlere tanıtacağım. Arkadaşım gerçekten Hatay'dan gelerek bir tarih yazmış. Son derece girişimci bir kadın. Ayrıca burada bakın Hatay'a özgü tamamıyla doğal, organik, natural işte biber salçaları, salçalar, zeytinyağı, sızma zeytinyağı, bütün baharatlar, tatlılar, Hatay'a özgü tatlılar, onları da bulup alabilirsiniz. Taze taze kullanabilirsiniz. Birazdan evet 6 Şubat depreminden Ankara'ya uzanan, Ankara Vakıflı sofrasına uzanan Servet Uğurlu'nun hikayesini birazdan kendi ağzından dinleyeceğiz. Vakıflı sofrasında birazdan bu başarıya tanıklık edeceğiz ve nasıl gelmiş bu başarı ondan öğreneceğiz. Bakın size kendisini şu anda çekiyorum. Burası da mutfağı. Merhaba Servetçiğim. Hayırlı günler. Bize yemek hazırlıyor kendisi. Birazdan kendisiyle röportaj yapacağım.